Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda aslında Yüksel olacaktı. Ama Yüksel kardeşi ben oynayacağım dedi. Yüksel de ben oynayacağım dedi. Kardeşi vermeyince de Yüksel internetin fişini çekmiş yani. En son kuzenim bana öyle dedi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sude adayı genişletti. Ben de biraz item kastım. Bunlar yani bunlar da neyse arkadaşlar, ondan sonra burası, yani diğer kazmalar falan burası, yani bu topraklar falan, çimenler, burada çimen var, burada da arkadaşlar bunları kasmamın nedeni bu bölüm size sürpriz bir şey hazırlayacağım. Ne hazırlayacağım? Sürpriz değil de yani bu bölüm hem market yapmaya çalışacağız gibi bir şey olacak. Ama marketi diğer bölüm Yüksel yaparım muhtemelen. Bu bölüm Iron Golem Farm'ının temelini atacağız arkadaşlar. Bu benim nasıl desem ilk videoma 10 tane dislike gelmiş arkadaşlar. Ben yani bu kanal şu anda 25 abone. Gelip de yani 25 aboneye 10 dislike biraz battı bana arkadaşlar. Ve sadece Skyblock'a gelmiş arkadaşlar. Ama neden yapıyorlar bunu anlamıyorum. Yani burada anlamlıca bir seri çekiyoruz değil mi? Anlasınlar yani. Evet arkadaşlar. Her neyse hiç moralimi bozmayacağım. Iron Golem Farmı yapacağız. Evet. Ya sizden yani like isterim tabi ama videoda gelip de sizden arkadaşlar like atın demiyorum. Siz ben öyle bir şey demememe rağmen gidip dislike atıyorsunuz. Evet, Yüksel geldi. Bekle, videodayım. Skype arayacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Hemen Yüksel arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüksel geldi. Yanında da Sude var. Sude merhaba de.
Merhaba.
Evet. Az önce bununla video yapıyorduk. Yani video çekecektik. Toprağımız bitmişti. Ben toprak alacağım diye kasıyordum. Yeni Minecraft açmıştım. Ve birden bir baktım ki ne olmuş?
Ne olmuş acaba?
Video durmuş. Ben de videoyu sildim, sinirlendim. Yani aslında bu bölümü Sude ile çekecektik ama yine de Sude de var değil mi Sude?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölüm dediğim üzere Yüksel de geldiğine göre Yüksel market yapmak için dekorasyonla uğraşır.
Ben de
Ben de Iron Golem farmı yaparım. Şimdi ben bir de çubuk yapayım da adayı meşalendirmemiz lazım. Dilim dönmedi. Hala da dönmedi.
Var olsun mu?
evet.
Ya. Ya.
Headshot yapma. Yapma. Ha. Anam.
Beğendim beğendim.
Evet arkadaşlar, meşaleyle. Bu arada paramı biliyorsunuz. Önceki adada kastım demiştim.
Ben de bilgisayar alınca alırsam eğer.
Aynen, Yüksel zaman Sude de bilgisayar alıyor bu arada. Videolar 3 kişili gelecek. Arada bir konuk alacağım arkadaşlar. Benim sınıf arkadaşım var, Taha Cihan. Ona da buradan selam söylüyorum eğer izliyorsa.
Ha, ha, ha.
Bazı dediğim üzere, Yüksel yokken dediğim üzere bazı amaçsız, küfür etmeyeceğim videoda. Bazı amaçsızlar gelmişler ilk videomda Yüksel gördün sen de dislike yağmuru yaptılar değil mi?
Evet.
Yani onlar inşallah buluruz yani arkadaşlar. Ya ben buraya videoya gelmişim. Sizden arkadaşlar lütfen like abanın, like abanın demiyorum.
Yapma.
Zaten diyemem de 25 abonem var şurada. Kim be? Yani kim gelip de şey yapsın ki? O yüzden eğer onları bulursam
25 abone
yapmayın böyle şeyler ya. Hem video ben buraya gelmişim küfür etme.
Hep küfür etmek istemiyorlar o zaman. Belki onları da aileleriyle izliyorlar.
Ya küfür etmiyorum ki.
Yeri kullan dedim.
Neyse bu bölüm ben şunları koyayım. Yüksel, ben Iron Golem farmını yapacağım.
Ben de adayı gençletim.
Verimlilik 5'imi bir alayım. Evet. Verimlilik 5'imi 1'e koyayım. Bir dakika. Başka ne alacağım? Şuraya ben taş koyuyorum. 1, 2, 3, 4. Şunları ben yapalım değil mi? Mantıklı. Chatten mesaj mı gelmiş? Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bu arada adamıza artık gelebileceksiniz arkadaşlar. Market yapıyorum. Yani ben 7/24 Skyblock'tayım. Ama Skyblock'tayım da her şeyde bulamazsınız. Yani Skyblock 3'te oynuyorum, 4'te oynuyorum, 5'te oynuyorum. Eğer beni çok merak ediyorsanız yani o nasıl desem hemen Skyblock 3'e 4'e 5'e geçin. Mesaj atın, Skyblock 1'deki adamı gezdireyim size. Yüksel de olabilir. Bartmax 80 ya da Tacofu RT.
Adada ne kadar büyük. Ya bunun sınırı nerede? Sınırsız. Aha ada göründü.
Adam odanın içi buz gibi oldu ya. Soba yanıyordu, söndü ya. Videodayken de hiç uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar videoya yani bu bölüm fazla sürmeyecek. Iron Golem Farmı ve marketi iki bölüme böleceğim arkadaşlar. Nedenini sorarsanız yani ben 8. sınıfım, bilmiyorsunuz tabi de. Ben 8. sınıfım. Dersleri çalışmam lazım. Yani dersleri aksatmamam lazım. O yüzden
Onur abi.
sıkıntı yani. Efendim.
Hani birinci videoda diyordum, ikinci, üçüncü videolar.
Ben satıyorum.
Bir saat, iki saatlik falan olacak diyordun hani.
Ne olacaktı Sude?
Bir iki saatlik olacak ikinci, üçüncü videolar.
Ama bak neden diye sorarsan bir dakika. Ben satıyorum kardeş. Gelince toprak satarız değil mi Yüksel? Evet arkadaşlar.
Artar. Benim sesim neden az geliyor?
Vallahi senin sesin normal geliyor ya.
Hayır la videoda.
Kaç stek lazım kardeş? Videodayım. Bart Max 80 ilgilensin. Evet arkadaşlar, Yüksel'e yönlendirelim adamı. Sizinle fazla durmak istemiyorum. Böyle yani bir şey lazım olursa görüyorsunuz zaten, ben size az önce chest'i gösterdim. Yani bu arkadaşı tanımıyorum. Kendinizi bana yorumlardan tanıtın. Ben de size şey yapayım yani, böyle yardım ederim. Tanıdıktan sonra beleşe de yardım ederim. Bu arkadaşı tanımadığım için fazla bir şey yapamıyorum. Yüksel kendi üstüne tapula. İstersen 32 tanesini 6000'e sat ya. Ucuz hatta değil mi? Ya 5000'e sat 32 tanesini. Senin paran yok ki hiç. Gerçi ben veririm sana da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle istediğiniz kadar 10 kat diye bir şey yok bunda. İstediğiniz derece çıkabilirsiniz. Ama ben yine de şöyle şöyle az yüksek olsun benimki de, aşağıya bir sürü sistem yapacağız. Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'un üstüne çıkıyorsunuz. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane blok olacak. Böyle yapıyorsunuz. İnşallah burası Adana sınırı değildir. Bak yanlış koydum. Tabii verimlilik 5 olunca çat diye vuruyor. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9'un üstü. Aynen. Büyü istersen derken. Yüksel şey konuşmada mısın? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hı.
Sen duyuru falan yap ya. Biz daha ileride ne yapacaktık? Tamam gitsin başkasından alsın Yüksel. Öyleyse git başka ondan al de, tamam mı? 4, 5, 6, 7, 8, 9 üstüne koy. Lan ne küfür ediyorsun? 1, 2, 3, videodayız. 4, 5, 6, 7, 8. Böyle. Yüksel siz konuşun ya. Ben Iron Golem farmı yapınca konuşamıyorum. Ciddiyim. Siz konuşun Sude.
Ben ne konuşayım?
Efendim.
Gülüm konuşsana. Ben şeyi sayınca.
<laughs> Ne konuşayım?
Ha?
Olabilir.
Mesela ileride ne videoları çekebiliriz hakkında falan. Ne videosu çekelim? Bir dahaki bölüme bir dakika arkadaşlar. Skyblock iki bölümdür Skyblock çekiyoruz. Bir dahaki bölüme ne gelsin? Evet Sude söyleyecek. Ne çekelim? Farm Hunt, Skywars. Ondan sonra başka?
Sen say onların arasından çek.
Farm Hunt, Skywars, Egg Wars.
Bana söyle.
Ondan sonra ne olabilir? PvP. Ama PvP oynamayalım ya. Benim mouse'um şu anda biraz kötü de. Yüksek.
Biz yeni aldık vallahi.
Aynen.
Ana Hero da varmış lan. Herobrine değil de Hero var.
Aynen onu ben de dün gördüm de. Ne çekelim?
Daha yok mu?
Ya.
Bence ilk bölümler olduğu için ek var. Diğer bölümlerde farm falan.
Tamam bak bir dahaki bölüme ilk başta Egg Wars atıyorum. Ondan sonra da şeyi atacağım. Skywars çekip Skywars atmamız lazım. Çünkü Skywars da bayağı bir yani Yüksel çekmişti benim bilgisayarım servisteyken.
Bir günde iki video çekelim.
Aynen günde 2 video çekip günde bir video atabilirim. Çünkü internetim o kadar da iyi değil.
Yani şu anda buradan Taco Fuerte'ye bakın yani. Ben şu anda bir dakika. Nerede lan Taco Fuerte? Yani şu anda modemin biraz uzağındayım. 4 diş çekiyor.
4.
Aynen.
Burak'a da öyle işte.
Yani Burak'a kadar internetim hızlı. Yavaşlaması da yok. Yani bir belli gigabyte'den sonra yavaşlaması da yok. Yüksel'le zaten Yüksel de benim kullandığım yani bizim kullandığımız şehirde ayrı bir tane internet şekli var. Ondan kullanıyoruz biz Yüksel'le. Evet arkadaşlar, bu videoyu 5 dakika sonra sonlandıracağım. Zaten az sonra Yüksel annem gelecek. Ev sessiz olmaz. Videoda da gürültü istemiyorum. Hatta geldiklerinde videoyu durdururum.
Tamam.
2 dakika bir sessiz olun, videoyu sonlandırayım derim. Zaten abonemiz bayağı bir fazlalaşıyor gittikçe. Hatta geldiler.
Bayağı bir fazla.
Bir dakika arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Buraları düzeltip tekrar videoya başlayacağım. Bay bay. Ama şimdilik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sude'nin konuşası gelmiş. O yüzden videoyu devam ettiriyorum. Zaten burası daha az kalmıştı arkadaşlar. 2 dakika içinde bitirdim zaten.
<laughs>
Harbi başladın mı?
Ciddi mi başladım oğlum?
Yuh. Konuşasım geldi, videoya başla dedim hemen. Ah başladım.
Ah başladım.
<laughs>
Yani şu anda benim, yani Yüksel'le bizim mikrofonumuz şu anda iyi. İyi bir mikrofona sahibiz. Yoksa zaten video çekmeyiz değil mi Yüksel?
İlk videonuzda değil de ilk Skyblock videonuzda videonuzu izledim de abimin sesi hiç çıkmamış be.
Nasıl lan? Bende geliyor.
Hayır, videoda çıkmıyor, videoda.
İzledin mi videoyu? Render'da sorun oluyor abi.
Hayır lan, ne alakası var? Ben o videoyu izledim.
Senin sesin az, aman onun sesi az geliyordu.
Videoda mı çok?
Az mı geliyor değil mi, az da olsa?
Bu hiç mi bağırmıyor ki?
Geliyor da çok az geliyor.
Biraz bağırsa.
Aynen Yüksel, senin bir de bak şu anda Sude'nin sesi süper. Senin sesin.
La dibindeyim dibinde.
Oh, dibinde olman gerekmiyor. Hiç bu.
Ya.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci video için bayağı bir like istiyorum. Az da olsa. Hadi bye bye.